Anlaşamadığınız bir şey var mı Kadriye Hanım? Ne konuda çatışırsınız?
Biraz alışveriş konusunda.
Niye? Çok mu yapar alışveriş?
Alışveriş evet seviyor yapmayı.
Seviyor.
Ben de çok kızarım.
Sevmeyen var mı acaba ya?
Yok galiba ama ben pek fazla sevmiyorum.
Siz sevmiyorsunuz.
Yok.
Kıskançlığı var mıdır Ferhat'la ilgili?
Evet vardır. Aşırı derecede kıskanç. İkisi de birbirine kıskançlar yani.
Halbuki Ferhat onun ilk evliliğinin bitme zamanlarında da berabermiş.
Evet.
Hala neyin kıskançlığı ya artık?
Kıskanç.
Son duraklar, ikinci baharlar yani.
Evet.
Hazır mısın Merve?
Haydi mikser, ben hazırım. Gidiyoruz alışverişe.
Bayağı hırçındır. Ne zaman parlayacağı hiç belli olmaz.
Kim? Merve. Aynı kişiden bahsediyoruz.
Evet.
Merve Hırçın.
Evet. Hı hı, evet.
Aa, hiç bana öyle gözükmedi. Çok böyle sevimli, çok böyle.
Yok, çok çabuk parlar.
Aa, size hiç parladı mı?
Evet. Bana mutfakta parlıyor.
Niye?
Biraz yağ meselesinden, salça meselesinden dolayı evet.
Yağ mı?
Ben biraz yağlı yemek yaptığım için o acıyı sevmez. Ben acıyı severim, salçayı severim, o sevmez. Bir de ortalık dağınıklığı çok sevmem.
Ha.
O yüzden devamlı çok fazla dağıtmaz ama ben biraz kitap gibi olmasını isterim her şeyin.
Dağıtır mı? Kitap gibi.
Evet.
Aa, bu tabiri de ilk kez. Mutfak kitap gibi olmalı.
Evet.
Olsun gelsin kayınvalideler de okusunlar sayfa sayfa, cilt cilt.
Hadi Merve, daha hızlı olmalısın.
Hızlıyım, hızlıyım mikser, hızlıyım.
Bu hızlı halin mi?
Önce eldivenlerimizi takalım.
Eldiven takan gelinler poşet açamıyor.
Evet, ben de öyleyim genelde.
O yüzden bana muhtaç oluyorlar.
Hayır, ben kimseye muhtaç olmam.
Büyük konuşma gelin hanım.
Açar mısın mikser?
Bak gördün mü?
Hayır ama açtım.
Bak burada hazır açılmış poşetler var. İstersen verebilirim.
Evet hadi öyle.
Ama hemen vermiyorum.
Tamam, nasıl vermiyor?
Tatlıdan bana da ayıracak mısın?
Tamam hadi.
Hadi o zaman al bakalım. Neyle başlıyoruz?
Önce avokado bulmamız lazım.
Umarım avokadonun yumuşağını bulursun.
Bulacağım.
Kayınvalidelere sert avokado yedirirsen olay olur.
Hayır hayır, yok yok.
Bugün öyle kayınvalideler geliyor ki hiç şansın yok.
Gerçekten mi diyorum?
Kayınvalidelerden korkuyor musun?
Hayır, korkmuyorum. Açar mısın mikser? <laughs>
Açabilir miyim bilmiyorum.
Tamam, sana tatlı vereceğim, söz.
Sadece tatlı mı?
Başka ne istiyorsun? Dolma da verebilirim.
Tatlıyı bir önceki poşet için verecektin.
Tamam, ne istiyorsun?
Hangi yemeği güzel yapıyorsun?
Hangisini? Hepsini güzel yapıyorum.
Gelin hanım, iddialı mısın?
Evet, iddialıyım.
Kayınvaliden senin için güzel yemek yapamıyordu dedi.
Hayır, yapıyorum tabii ki de.
Her şeyi kayınvalidenden öğrenmişsin.
Hayır, ondan öğrenmedim.
Oo, arkandan neler diyor neler.
Bak sen şuna.
Kayınvaliden senden korkuyormuş.
Ay benden niye korksun canım?
Sert bir mizacın varmış.
Ben evet çok sertim, çok hırslıyım.
Bu arada avokadoyu nerede kullanacaksın?
Avokadoyu salatada kullanacağım.
Bu haftanın yemeği salata.
Evet, ben yaptığım, bildiğim bir salatayı yapacağım.
Ama her şeyin düzenli olması lazım. Ben öyle seviyorum çünkü.
Anladım. Ha, şimdi bu nokta bizi ilgilendiriyor. Çünkü mutfakta yağ ve salça sorunsalı var. Aynı zamanda dağınıklık problemi var.
Evet.
Mutfakta da berabersiniz bugün.
Evet.
Gelininiz pişirecek ama siz de oradasınız.
İşte
Co-pilot olarak artık biraz yönlendireceksiniz.
evet.
Şu anda kayınvaliden arkandan ne dedikodu yapıyor acaba?
Dedikodumu yapamaz.
Senden tırsıyor mu yoksa?
<laughs> Evet.
Gerçekten sert bir kadın mısın?
Oğluna karşı çok sertim.
Evde kimin sözü geçiyor?
Benim tabii ki de. <laughs>
Sen ne dersen o mu oluyor?
Yani ben ne dersem o olur.
Kocan sana kızmıyor mu?
Kızamaz.
Aa, gerçekten mi?
Hadi mikser aç.
Ben de açamıyorum gelin hanım, belki biraz salataya açılır.
Abicim bana yardımcı olun ne olur. Poşetlerimi açar mısın?
Bu kadar ağır olduğunu bilseydim bu yarışmaya katılma derdim.
Evet, yetiştiremeyeceğim. Abicim çabuk olur musun?
Merve, kaç yıllık gelindin?
Ben 6 senelik gelinim.
6 senelik gelin yemekleri yetiştiremezse büyük olay olur.
Yetiştireceğim, yetiştireceğim.
Bu arada kalan süren 19 dakika.
Ne diyorsun mikser?
Demek 6 senelik evlisin.
Evet, 6 kocayı.
Kayınvalidenle beraber yaşadın mı?
Hayır, yaşamadım.
Beraber yaşamak ister miydin?
İstemezdim.
İstemez miydin?
<laughs> İstemezdim.
Ama bazı kayınvalidelerimiz sizin gibi mesela özellikle düzene, tertibe, temizliğe çok çok daha fazla diğerlerine nazaran önem verdikleri için onlar sürekli bir derleme toplama halindeler. Ve bu da yasak değil. Aslında sizler o noktada yardımcı olabilirsiniz. Ama bazen işte dediğim gibi seyircilerimizin gözüne fazla gözükebiliyor ama yanlış anlaşılmasın lütfen. Herkese eşit derecede izin veriliyor. Eşit sürelerde müdahale izinleri var. Hem karıştırmada hem de mutfağı tertiplemede, düzenlemede bir yanlış anlaşılma olmasın diyelim. Biz de mutfağa geçelim artık. Hadi bakalım Merve gelsin.
Geçelim buyurun.
Gelin hanım, eleştiriye açık mısın?
Evet, eleştirilere kötü, eleştirilere kapalıyım sadece.
Cevap verir misin?
Tabii ki de vereceğim.
Kayınvaliden senin eleştirileri kabul etmeyeceğini söylüyor.
Evet, ben tepkimi koyarım.
Sert misin?
Evet, sert. Sertim.
Gerçekten mi?
Sertim <laughs> mikser.
Makarnamızı da aldık.
Pirincimizi, makarnamızı, şimdi yoğurt alacağız.
Koş gelin hanım, koş! İçecek ne alacaksın?
Ne vereyim içecek olarak ben?
Bence sodayı kesin al.
Sade soda alayım.
Merve, 6 yıllık gelinsin. Neden basit yemekler seçtin?
Benim basit değil aslında.
Köri soslu tavuk yapıyorsun gelin hanım.
Sana basit mi geliyor mikser?
Basit değil mi?
Hayır, tabii ki de değil.
Eyvah! Daha etleri sipariş etmedin. Koş!
Aa, onları sipariş etmedik.
Çabuk ol, çabuk!
Merhaba, kolay gelsin. Şimdi ben 150 gram kıyma istiyorum. 3 adet de tavuk jülyen ama çok ince doğranmış olacak.
Son 9 dakika, umarım etler yetişir.
Onlar çabuk hazırlar şimdi.
Eksiklerin neler? Çabuk söyle.
Ben soya sosu istiyorum. Bir de çikolata sosu istiyorum.
Ekmeğini de al.
Şöyle bir tane alsam yeter. Diyet ekmeği yesinler.
Tost ekmeği aldın.
Tost ekmeği mi o?
Evet, tost ekmeği.
Değil mi?
Bak yine yanlış aldı.
Hayır, o normal ekmek, sus.
Hemen listeni kontrol et çabuk.
Sirke bal.
Bak bu tarafta koş.
Ay, bu buradan nasıl geçti?
Eyvah, araba geçmeyecek.
Tamam, ben çok iyi bir şoförüm, geçiririm onu.
Balı nerede kullanacaksın?
Salatamda kullanacağım.
Demek salata ballı olacak.
Evet.
Geri geri ne güzel geliyorsun.
Evet, şoförlüğüm iyidir dedim sana. <laughs>
Eyvah, kaza yaptık.
Nazar değdirdim.
Ne kaldı?
Sirke de getirebilir misiniz bana?
Listesini kontrol eden yarışmacımız eksikleri tamamlamaya çalışıyor.
Son 2 dakika Merve. Başka ne kaldı?
Hiçbir şey kalmadı. İçecek aldık, soya sosu da aldık.
Kasadan geçiremezsen kalır.
Geçti geçti.
Son 2 dakika koş. Eyvah! Bir de şoförlüğüm iyi demiştim.
İyi demiştim.
Ne var ne yok devirdin gelin hanım.
Geçti, bitti. Tamam, etlerimi de alabilir miyim?
Ehliyeti kasaptan mı aldın yoksa?
Evet. <laughs>
Aldığı ürünleri kasadan geçiren yarışmacımız market alışverişini tamamlıyor.
Buyurun, iyi günler. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hadi hemen mutfağa.
Evet Kadriye Hanım, biz bu arada kayınvalidelerimizden, gelinlerimizden rica ettik. Sağ olsunlar, biliyorsunuz her gün ikramlar, izazlar öyle bir sofralarla bizi karşılıyorlardı ama maalesef dediğim gibi bu zorlu süreçte dedik ki hiçbir şeye zahmet etmeyin. Hem kendi açılarından hem bizim açımızdan en doğrusu bu olacak. Onun için kahve, çay servisini de durdurduk. İkramları da durdurduk. Miksere iyi oldu bir yanda. Her şerde bir hayır vardır derler.
Evet, iyi oldu.
O yiyemeyecek en azından, içim
Evet. Ben
Evet.
oradan rahat.
geldim.
Hoş geldin Merve. Ne haber? Nasıl geçti?
Merhaba. İyi Zuhal Hanım. Çok iyi geçti.
Sen böyle mi çıktın ya? Üstünde mont falan yok mu?
Şalım vardı. <laughs> Evet, çıkarttım.
Ha, şalın vardı. Tamam.
Ben izninizle giymeye gidiyorum.
Tamam, git giyin gel.
Ellerimde bir yıkayayım.
Ne haber mikser?
İyiyim Zuhal Hanım, siz nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz. Teşekkür ederiz. İyi olduğuna emin misin?
Gerçekten bomba gibiyim. Siz?
Ben de iyiyim de beslenemeden nasıl iyi olabilirsin?
Ben mi beslenemiyorum?
Yok, hiçbir şey yok. Tam takır kuru bakır artık.
Zuhal Hanım, kayınvalideleri daha sonra ben tekrar aradım. İkramlıkları bana getirebilirsiniz dedim.
Bırak, delik deşik oldu tavanlar, bırak.
Gerçekten yedim bile Zuhal Hanım. Anneciğim, sabah ne getirmiştiniz?
Kuru pasta getirmiştik.
Niye? Getirmeyin dedik hanımefendi bir şey. Niye getir? Maskeden anlayamıyorum da yalan söyleyip söylemediğinizi.
Yok, kuru pasta getirmiştik elimizde yapıp.
Bir de.
İkram olsun diye getirdik ama yedi zaten.
Söylemediler mi? Yedi.
Yedi.
Söylemediler mi size bir şey gerek yok artık, bir şey yiyip içmiyor.
Aslında söylemişlerdi ama ben kendim ikram olarak getirdim.
Allah'ım huyumuz kurusun. Böyle de misafirperver, böyle de ikramı, doyurmayı, yedirmeyi seven bir milletiz. Biz böyleyiz, seviyoruz yedirmeyi işte. Özellikle seni yedirmeyi.
Yani boş gelmek istemedik.
Boş gelin, boş gelin efendim. Böylesi daha makbul. Boş geliyorsunuz, dolu geliyorsunuz, bu boşaltıyor zaten. Bir işimize yaramıyor. Artık ben de yiyemeyeceğime göre maskelerle.
Bana daha neler gelecek neler Zuhal Hanım. Kayınvalidelerle konuştum. Bundan sonra bana özel getirecekler. Görüyorsunuz en çok benim işime geldi.
Şu maske de benim işim. Şu an neler söylüyorum sana ama Allah'tan kimse görmüyor. Ağız hareketli dudak okusalar sana olan duygularımı ve düşüncelerimi çat diye çözerlerdi.
Bu durum en çok bana yaradı.
Niye?
İkramlar artık direkt bana gelecek.
Hadi hadi ilk gün şimdi boşluklarına gelmiş. Sonradan bu artık kayınvalideler bakacaklar, kimse bir şey getirmiyor. Biz niye uğraşalım ki? Zaten de istemiyorlar diyecekler. Ve bu musluğun suyu kesilecek canım.
Umarım öyle olmaz.
Bir gün iki gün daha.
Şey al kendine gofret mofret verin ben sana harcıra.
Ne gerek var Zuhal Hanım?
Markete gidiyorsunuz ya, al iki çubuk kraker bir bilmem ne, öyle takıl artık.
Siz ciddiye almıyorsunuz ama gerçekten kayınvalidelerle anlaştım.
Almıyorum. Seni nasıl ciddiye alabilirim ya?
Bu durum benim lehime oldu. <laughs> Artık sadece ben yiyeceğim.
Allah Allah!
Bu haftanın bütün yiyeceklerini ben getireceğim zaten ikram olarak size.
Öyle mi?
Evet.
Ne gibi?
İkram amaçlı.
Ha, sofraya da mı götüreceksiniz?
Evet.
Kayınvalidelere.
Evet.
Vay vay vay. Kayınvalideler demişken neler bekliyor bizi bu hafta acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.